Kısmetse Olur Aşkın Gücü yarışmasından ayrıldıklarını duyuran Aybüke Çangal ve Tolga Kandemir ikili programdan diskalifiye edilmişti. Kaos ve entrikaya doyuran yarışmadan diskalifiye olmalarının ardından aşklarını dışarıda yaşamaya devam ediyordu. Sosyal medyanın sevilen isimlerini haline gelen Aytol ikilisinden gündem olacak bir haber geldi. Aybüke ve Tolga çiftinin ayrıldıkları iddiası sosyal medyayı çalkaladı. Aranızda Aybüke ve Tolga ikilisinin adını duymayan kalmamıştır eminim ki. Aybüke ile Tolga, Kısmetse Olur'un yeni formatında aşklarını ilan eden ilk çifti olmuştu. Evin en popüler çiftlerinden biri haline gelen ikili sosyal medyada da büyük ses getirdi. Aytol etiketi gündemden düşmedi, hem aşkları hem kavgaları hem de Sedat ile olan tartışmalarıyla hafızalara kazınan Aybüke ve Tolga'nın yarışmadan ayrılığı ise uzun süre konuşulmuştu. Oldukça geniş bir hayran kitlesine kavuşan çiftten kötü haber geldi. Yaptıkları paylaşımlarla gündemden düşmeyen ikiliden haber hayranlarını bir hayli üzdü. Aybüke Çangal sosyal medya hesabından Tolga Kandemir ile olan ilişkisinin sona erdiğini açıklayan bir paylaşımda bulundu. Aybüke paylaşımında, bu açıklamayı hak ettiğinizi düşünüyorum. Bir süredir olan beraberliğim karşılıklı saygı çerçevesinde bitmiştir. Kendisine hayatta başarılar diliyorum, ifadelerini kullandı. Herkesi şaşırtan ayrılık kararının ardından Aybüke, Instagram hesabında Tolga ile olan fotoğraflarını kaldırdı. Tolga ise Aybüke ile olan pozlarını profilinden silmedi. Tolga ayrılık kararıyla ilgili herhangi bir açıklama yapmazken, yarışmadan diskalifiye edilen Erol'dan bir paylaşım geldi. Sizce Aytol aşkı bitmeli miydi? Tekrar bir arada görmek ister misiniz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.